Sevgili dostlar, şu an yine muhteşem bir amfi tiyatro içerisindeyiz. Hani kapasitesi nedir bilmiyorum ama şöyle baktığımızda bir beş binlik bir stadyum gibi duruyor. Aşağıdan yukarıya elli tane katı olan, yine bu tahmini tabii. Şöyle vadiye bakan Pisidia şehirlerinden bir tanesindeyiz. Selge'deyiz. Selge milattan önce beşinci yüzyıldan itibaren var olan bir dağ şehri. Fakat Romalılarla beraber çok daha şöhretli ve aktif bir dönem yaşar ki aktif ve şanlı bir dönem oldu. Bu amfiteyatronun büyüklüğünden de belli olsa gerek. Zaten bu bölge taşların imparatorluğu demiştim dün. Öyle bir taş imparatorluğunun içine düşmüş gibi hissediyorsunuz bu bölgede. Ve bu muhteşem yapı da gerçekten bunu hak ediyor. Arkasında şehrin yaşam alanı var. Surların içi ve surların dışı olarak birazdan oraya da geçeceğiz. Ve bu antik muhteşem şehri sizlerle beraber adımlayacağız.
Evet, şu an antik kentin üstüne çıktık.
Manzara gerçekten muhteşem, vadiye bakan bir yapı. Hemen arkasına şöyle döndüğümüzde bayrağı gördüğünüz yer, yakınlaştırabilir miyim bilemedim, yakınlaştıramadık. Bayrağı gördüğünüz yer şehrin kalesi ve duvarları. Hemen altında başka bir arena gibi bir alanı var. Üst tarafa baktığınızda ise dökülmüş taşların, böyle beyaz beyaz duran yerlerin bir maden ocağı değil, yaşam alanından geriye kalan şeyler. Ama şöyle bir izlediğinizde her tarafın yaşam alanı olduğunu, bu taşların insanların elinden geçtiğini, kimi yerlerin yol, kimi yerlerin duvar, kimi yerlerin yaşam alanları olduğunu görüyorsunuz. İşte arkadaki vadi böyle muhteşem bir vadi. Taş İmparatorluğu'nun olduğu bir vadi. Peki böyle antik kentler buraya niye geldi dersiniz? Boşuna gelmez. Milattan önce beşinci yüzyılda Pisidia'nın şehri, daha sonra Romalıların şehri, ondan önce, ondan önce de belki Likyalıların ve daha bilmediğimiz birçok tarihi yerlerin olabilir. Burada bir yaşam olmuşsa mutlaka öncesi de olmuştur ki insanlar buraya gelip burada devasa bir şeyler yapsınlar. Evet efendim, neredeyiz? Biz Antalya'dayız desek bize inanmayacaksınız. Kumsalda, denizde değil, dağda, taşta geziyoruz ve muhteşem bir taş yapının içerisindeyiz. Pisidia Antik Kenti Serge'deyiz ve gezmeye, adımlamaya devam ediyoruz. Yürüyen ayaklar.